Bu arada biz Kezban yengenin köyündeyiz. Tanıyorsunuz, biliyorsunuz, seviyorsunuz. Muhtar Kezban yengenin Ahanda köyündeyiz. İyi, iyi ki de böyle giyinmişim. Kezban yengenin çok hoşuna gider. Ay nasıl heyecanlıyım, nasıl heyecanlıyım. Acaba Kezban yenge beni nasıl karşılayacak? Yenge yenge Kezban yenge, muhtarım oldun Kezban yenge. Yenge yenge Kezban... Anam.
Ah, aman Şoray. Ercep! Ercep!
Deli Ercep!
Hoş geldin Şoray.
Ne haber?
İyiyim, üzüm yen.
Üzüm yerim. Yok ki içinde bunun be.
Aman bitmiş.
Ercep'im be. Ne yapıyorsun?
E, iyiyim, sen nasılsın? Seni bekliyordum ben burada.
İyiyim. Benim geleceğim nereden biliyorsun Ercep?
Te televizyondan gördüm. Böyle Şoray gelecek köyümüze, Şoray gelecek diye bekledim ben.
Ya bu kızı vermediler değil mi sana?
<laughs> Vermiyor. Hacer'i vermiyorlar Şoray. O kadar şarkı söyledim. Hacer'im, Hacer'im, seni ben çok severim. Benimle evlenirsen sana üzüm veririm.
Mu muhteşem, muhteşem.
Teşekkür ederim. He.
Mu muazzam. Ben buradan yetkililere seslen.
Vermiyorlar ama.
Eurovision'da Sertab'tan sonra birinci olmak için daha bek bekliyoruz değil mi? Daha bekliyoruz.
Bak.
Sertab, heh, heh, heh.
Şoray bak şimdi.
Ha Ercep'im benim.
Karşı karşıya dururken yüzüne hasret kaldım. Al beni, kıyamam seni.
Muazzam. Mu muazzam.
Bak hep ha, Hacer'ime söyledim.
Şu şu e, şey bir daha gösterebilir misin? O mizanseni bir daha yapabilir misin acaba? Hep hep beraber.
Karşı karşıya dururken yüzüne hasret kaldım. Al beni, kıyamam seni. Böyle söyleyince Hacer çok etkileniyor ama Kezban yenge vermiyor.
Çok iyi oldu be. Çok iyi oldu be Ercep'im be. Niye vermiyorlar sana Ercep?
Delisin diyor.
Sen deli olur musun ya? Olur mu öyle şey ya? Sen benim hayatımda gördüğüm çoğu akıllıdan daha akıllı bir adamsın Ercep.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs>
Çocuğun da kalbini kırmamak lazım ama. Sen ne mezunusun Ercep'ciğim? Kız isteyeceğiz sana da. Bak ben yardım edeceğim sana. Gideceğiz Kezban yengeye, diyeceğiz ki Kezban yenge böyle. Hacer seviyor ama değil mi seni?
Sen, ben, ben seviyorum. Ben seviyorum. Hacer'im.
Ercep'ciğim.
Hacer'im ben seviyorum.
Hacer, Hacer'i gördüm ben. Ben dedi e, Ercep dedi. Ha Ercep ha Brad Pitt dedi yani. O dedi yani.
<laughs> Çok seviyor değil mi? Çok yakışıklıyım değil mi?
Ya ben ben böyle bir karizma görmedim Ercep. Daha daha böyle bir karizma görmedim yani.
<laughs> Teşekkür ederim.
Senin problemin
Sen de fena sayılmaz ama sen bizim köydekiler gibi giyinmişsin. İstanbul'dan geldin değil mi?
he he he.
<laughs> Bu ne?
Hani Kezban yenge
<laughs> Çok komik olmuş. <laughs>
Kezban yengenin huzuruna çıkacağız ya Ercep.
He.
Çocuğu da bozmamak lazım. Allah'ım yarabbim sen yardım et. E, sakin ol Recep'ciğim. Ercep'im sakin ol. Kezban yengenin huzuruna çıkacağız ya.
He.
Hani dedik böyle bizi bu şekilde görürse hoşuna gider dedim ben hani.
Aman çok iyi düşünmüş, akıllısın ha.
Senin şu işi de bağlayalım be Ercep'im.
Ne, ne olur Şoray, ben sana, sana çok güveniyorum bak. Son şansım sensin.
Tamam.
Hadi göster kendini Şoray.
Tamam. E
Şoray uzun yolda. Şoray Hacer'imi isteyecek.
isteyeceğiz.
İsteyecek.
İstiyoruz.
Karşı karşı dururken yüzüne hasret kaldım. Al beni kıyamam seni. Hı? Şekilde.
Hacer'i Kezban yengeden Ercep'e isteyeceğiz. Acaba Kezban yenge Hacer'i Ercep'e verecek mi? Hemen şimdi.
Versin versin.
Sakin, sakin Ercep.
Kaynana.
Şuradaki teyzeye soralım bakalım Kezban yenge nerede? Efendim merhabalar. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Merhaba.
E, iyiyim.
Ee, Kezban Hanım vardı buranın. Ben sizi bir yerden sanki bizim mercimek enişte hafiften ama
Ama.
Aman efendim aman.
sanki ama e, e, hanımefendiciğim Kezban Hanım burada mı acaba?
Kaynatam kaynatam.
Kezban yenge diyorlar. E, köyün muhtarı, onu arıyorduk.
Karşında.
Aman de.
Ne?
Karşında dedim ya.
Tabii.
Kız Kezban yenge?
Aman.
Kezban yenge kız?
Aman.
Ne var Şoray?
Sen misin?
Evet.
Belert bakayım bir gözün, inanmam.
Hmm.
Ana!
Ama.
Ya Kezban yenge bu ne hal?
Ne varmış halimde?
Çok güzel olmuş.
Ay bu ne? Bu ne ayol? Bu nasıl bir şeydir ya? Ben Kezban yengemi istiyorum. Bu ne? Çimdik at bana Ercep. Ey, yavaş yavaş, senin de elinin ayarı yok be. Ya Ercep'im elinin, elinin ayarı yok be. Tamam Ercep.
Çok komiksin.
Tamam.
Ay yeter!
Ama.
Ay! Sor ne soracaksan.
Kezban Hanım nedir bu hal?
E, ne varmış halimde?
E ne bu böyle kürkler mürkler böyle?
Aa, aa, e, ne olmuş?
Bu Paris'ten gelmiş bir havanız var hanımefendiciğim.
Aa, ben ağa kızıyım. Hem de muhtarım.
E, a, oldu. Babanın evinde böyle mi giyiniyordun Kezban?
E, devir değişti herhalde değil mi?
E, niye?
Ha? Sen niye böyle giyindin?
Ben ne bileyim hani hoşunuza gider diye, böyle size şirin olsun diye. O, o anlamda giyinmiştim ben.
Şoray.
Enişte ne iş bu? Ne oluyor? Ne bitiyor?
Ne demek? Ne demek enişte? Ne demek?
E, Mercimek amca, Mercimek dayı, Mer- Mercimek abi.
Oo, <laughs> bırakın onları şimdi. Biz Paris'ten daha yeni geldik. Daha şimdi indik.
Aa.
Ayağımızın tozuyla şuraya geldik biraz. Yani ne bileyim. E, Paris'ten ya.
Paris'ten. Oldu. Bu, buradan bir de golf oynamaya gitsen.
<laughs> E, tabii golf oynayacağım şimdi.
Ali!
Şey, ay ay.
Ay yeter uzattınız.
Ay, ay. Ben de biraz uyuyayım dedim be Kezban'ım.
Kaçın.
Ben kusura bakmayın.
Şimdi,
Gel sen bakayım buraya gel.
Şoray, Şoray gelmiş de.
şimdi sakin, sakin. Geliyorum, geliyorum.
Aha.
Sakin, sakin.
Sakin.
Ee, yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Düşmanı.
Şimdi sen bana önce bunu açıkla bakalım.
Açıklayayım efendim. Ne açıklayayım?
Şoray uzun yolda mı? Yoksa Şoray uzun yolda mı?
Siz nasıl münasip görürseniz Kezban yengeciğim.
Ee,
Na, nasıl münasip görürseniz yani ne derseniz olsun Kezban yengeciğim. Esasında efendim sebebi ziyaretimiz.
hmm.
Şimdi Kezban Hanım dur bir. Kezban Hanım efendim, Kezban Hanım efendiciğim.
Ercep.
Bizim oğlumuz Ercep, tanıyorsunuz biliyorsunuz. Kendisi benden rica etti. O bakımdan rahatsız ediyorum sizi. Ta İstanbullardan kalktık köyünüze geldik. Siz de böyle gördük, hafiften de biraz dumur olduk ama. Ercep bir dur. Bir dur, bozma konsantremi. Efendim bizim oğlumuz sizin kızınıza gönül vermiş. Görünen o ki sizin kızınız da bizim oğlumuza çok boş değil. Eğer dövmezseniz Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı bizim e, Ercep'e istiyoruz.
Ercep! Sen mi ötledin bunu?
Teşekkür ederim.
Verin gitsin be Kezban, Kezban yenge be.
Tabii sevilen adam getirdin onu buraya. Biliyorsun ben hayır diyemem. Bak seni uyanık seni.
Verin verin bunların sevenlerin arasına.
Sen de sus. Ne bu halin?
Ee, size hani şirin gör...
Ne bu halin ne?
Esas sizin halinizde hanımefendi.
Senin bu halin ne? Bu ne bu göbek?
Ne?
Bu göbek ne?
Kim o? Ne?
Köylere gidiyorsun oraya buraya. Homini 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 yutuyorsun.
Aha.
He?
Ama.
E, Ercep ne diyor ki? Kim kim kime kimden aldınız efendim bu tüyoyu?
E ben hep seyrediyorum seni. Aha. Lup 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 böyle huu götür.
Anladım anladım. Sizin
Börekler yapmışlar. Aman da ne güzel börekler yapmışlar. Küp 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 götür. Aa patates hup hup götür. Aa bir de attan düştü bu değil mi?
attan düştüğümü nereden gördünüz?
<laughs>
Gülleri. Yenge yenge Kezban yenge, muhtarım oldun Kezban yenge.
Senin çocukluğunu bilirim tabii.
Nasıl biliyorsunuz efendim? Biz aynı köyde miyiz ki ne?
E iyi bilirim tabii canım. Anan baban iyi insanlardır. Yani e, kötü bir şey söylemedik.
Siz severdiniz ama değil mi?
Çok sever.
Severdiniz beni değil mi Kezban, Kezban yenge?
Çok. Çok sever.
İstanbul'a okumaya gittik, ayrıldık biz Kezban yengemle.
Çok. Evet.
Ee, bir tane şey vardı. bir doksan sekizlik e, Ömer amca vardı. O galiba istiyordu sizi de. Nasıl oldu bu iş?
Oha. Ama.
Eh babam verdi. Ne yapayım?
Kısmet banaymış.
Buyurun dayıcım.
Kısmet banaymış.
Akıllı uslu dedi verdi.
Her, herkes aradı aradı bulamadı.
Ama çok akıllı uslu çıktı. Hiç sesi çıkmıyor.
Hacer, Hacer, Hacer.
Hacer'i, Hacer tamam tamam Hacer'i.
Acele yok.
Tamam kimden ne?
Ona ben karışmam.
Söyledik Hacer'i. Hacer'i söyledik. Kezban yenge bu işi neye bağlıyoruz? Bu Ercep sizin kızınızı seviyor. Kızınızı verin de bunlar mutlu olsunlar. Girmeyin sevenlerin arasına.
O beni.
Kızım onu sevmiyor bir kere.
Sevi seviyorum, seviyor dedin sen.
Sevdiği için mi her seferinde kovalıyor seni he?
Ama.
Sevdiği için mi her seferinde kovalıyor?
He?
Tabii
Tabii.
He?
ben o beni sever.
Ya verin Kezban yenge, siz de inat etmeyin. Verin gitsin kızın.
Vermez, vermez, vermez.
Vermiyorum.
Turşusunu mu kuracaksınız kızın canım?
Vermem. Vermem, ben kızımı memurlara vereceğim.
Ama.
Amirlere vereceğim. Vermem.
Ke Kezban Hanım ama kızınız da sizin gibi bir, bir evlilik yap yapsın.
Vermem. Olmaz.
Ne güzel bak siz ne güzel mutlusunuz.
Zengin yere vereceğim kızımı.
Aa.
Kezban yenge.
Ben ağa kızıyım.
Şuraya bak sen.
Kezban yenge. Üz, üzüm, üzüm verin ben de ona.
Ağalara vereceğim.
Üzüm, üzüm veririm.
Ya ya ya.
Üzümünü kendin ye. Hadi yürü.
Hadi, hadi, hadi oğlum.
Hadi eşine. Ay yeter. Çok utandırın.
A Ke Kezban teyze niye öyle diyorsun ya?
Hadi. Başlayacağım şimdi senin teyzenden de. Yürü. Git.
Allah!
Yürü.
Ercep bizi kimse tutamaz.
Yenge, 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 Kezban yenge, muhtarım oldum Kezban yenge.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.